Merhaba kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel bir tarifi paylaşmak istedik. Sizlerin de sürekli bize sormuş olduğu ve Türk mutfağının önde gelen bir lezzeti olan yaprak dönerinin tarifini sizlerle paylaşacağız. Onun için gerekli malzemelerimizi sayacağız. Etimizi açacağız. Açtıktan sonra da dönerimizi sizlerle beraber hazırlayacağız. Burada önemli olan şeyler malzemeleri dikkatlice izlemeniz, soslamanın, terbiyenin nasıl yapıldığını iyice izlemeniz, sonucun dikkatli bir şekilde izlendikten sonra uygulanmasını sizlere tavsiye ediyoruz. Yaz ayında bazı dikkat etmeniz gereken unsurlar var. Süt ve soğan orantılarının bizim paylaşmış olduğumuz tarifin dışına çıkmamanızı dikkatle, önemli uyarıyoruz. Çünkü fazla süt, fazla soğan kullanırsanız terbiyeniz, sosunuz bozulabilir. Onun için lütfen tarifimizi dikkatlice takip edin ve bizi de takip edin. Öncelikle döner için gerekli malzemelerimizi sayalım, ardından dönerimizi hazırlamaya başlayalım. 15 kilogram açılmış dana tranç, 1,5 litre süt, 2 adet rendelenmiş soğan, 2 çorba kaşığı karabiber, 3 çorba kaşığı tuz. Öncelikle geniş bir tencerenin içerisine rendelemiş olduğumuz soğanlarımızı ilave ediyoruz. Tekrar ediyorum, rendelenmiş soğan, soğan suyu değil. Bazıları soğan suyu kullanıyor ve çok kötü oluyor, acı bir tad oluyor. Ardından 1,5 litre süt ilave ediyorum. Çok basit, çok kolay malzemeler. 2 çorba kaşığı karabiber, 3 çorba kaşığı tuz. Malzemelerimizi birleştirdik. Şimdi çırpma teli yardımıyla güzelce hemen karıştırıyoruz. Bakınız şöyle bir şey daha belirteyim. Şimdi karabiber kullandık. Karabiberin bir de beyaz olanı var, kırmızı olanı var. Kırmızını olanı tavuklara kullanabilirsiniz. Beyazı da görmüş olduğunuz gibi kırmızı ete, tranca kullanabilirsiniz. Ama biz karabiber şu an elimizde mevcuttu. Karabiber kullandık. Ha karabiber, ha beyaz karabiber fark etmez. İkisi de aynı lezzeti, aynı aromayı taşıyor. Beyaz karabiberin biraz daha döneri parlak gösterebilmesi açısından kullanabilirsiniz. Ama imkanınız yoksa karabiber de kullanabilirsiniz. Onun için bu malzemelerden elinizde rahatça bulabileceğiniz malzemelerden yapabilmeniz açısından şey yaptım. Tarifimiz 15 kilogram tranç içindi. Şimdi bu malzemelerimizi karıştırdık. Birazdan etle birleştireceğiz. Bu malzeme için ne kadar kuyruk yağı gerekli döneri şişe takarken? Buna 3 kilogram kuyruk yağı.
3 kilogram kuyruk yağı da döner etimizi hazırlarken kullanacağımız et. Etle birlikte kuyruk yağını da beraber kullanacağız. Toplamda 15 kilogram dana tranç, 3 kilogram kuyruk yağı kullanacağız. Şimdi malzemelerimizi hazırladık. Dönerimizi terbiye etmeye başlayalım. Evet değerli dostlarım, etimizi açmıştık. Terbiyemizi de hazırladık. Şimdi terbiyemizi güzelce karıştırıyoruz ve etimizin üzerine döküyoruz. Şöyle etimizin üzerine güzelce terbiyemizi gezdirdik. Daha sonra güzelce karıştırıyoruz. Her yerine tamamen yedirecek şekilde altından üstünden güzelce karıştırıyoruz. Bu dönerimizi bir gün terbiyede bekleteceğiz. Ne kadar daha fazla bekletirseniz o kadar güzel olur. Bizim için bir gün yeterli olacaktır. Şöyle güzelce hemen her yerini karıştırarak tekrar ediyorum. Biraz önce yine bahsetmiştim. Soğanın suyu değil. Bazıları sadece suyunu kullanıyor. Rendeliyorsunuz soğanı. Robotta da çekmeyin. Rendeleyin. Çünkü soğanın posası dönerle beraber pişince ayrı bir aroma, ayrı bir tat elde ediyor. Karamelize oluyor. O da farklı bir lezzet katıyor. Onun için bizim tavsiyemiz suyunu da değil, posasını da kullanın. Hem posasını hem suyunu ikisini beraber kullanın. Güzel bir aroma elde edeceksiniz. Uzun zamandır benden tarif isteniyor. Evet, daha önce bir tarif paylaşmıştım. Ama genelde baktım tariflere, yorumlara 10 kilo ile 15 kilo arasında tarif isteniyor benden. Ben de orta yolunu buldum. 15 kilogram dönere bir tarif hazırladım. 15 kilogramlık döner sosu, terbiyesi görmüş olduğunuz gibi etler ince ince açıldıktan sonra, sinirleri alındıktan sonra bu şekilde terbiye edilip bir gün terbiyede bekletilecek. Türk mutfağının önde gelen lezzetlerinden bir tanesi bildiğiniz gibi döner. Hemen hemen her lokantada, her restoranda bulabileceğiniz ve artık dünyanın her yerine kendini aşmış bir şekilde sunulmaya devam eden Türk döneridir. Başka da döner yok. Amerika'da bir kasap sahiplenmeye çalıştı buna ama sahiplenemedi. Çünkü Türkler her yerde kendini gösterdi. Dönerimizin elhamdülillah her yerde namı var. İnşallah bundan sonra da namı devam edecek. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Videolarımızı mümkün olunca dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. İşletmeciler daha çok bunu takip ediyor, bizim paylaşımlarımızı. Ama bu ileride yatırım yapabilecek herkes için önemli bir tarif. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum hepinize.